Hayat boyacısı. Mevsimler geçiyor ve ben biliyorum. Acı bir portakal gibi olgunlaşıyor göğsümde. Turunçlardan bir bahçe, hayır benim için değil, hayır başkası için de. Bahçe yalnızca bahçedir ve bilmez kendini tıpkı benim gibi. Eskir, nasıl eskirseden giysiler içinde. Sonra bir başkası benim yerime, sonra başka çiçekler iç içe, ses hep yeni. Ey sabah, ey hayat boyacısı, giderek cimrileşiyor fırçaların, renklerim soldu. Her gün daha az pembe yanaklarım ve serpiştirdiğin küllerinle siliniyorum. Nasıl silinirse yıldızlar doğduğunda güneş. Sevgilim, sözlerin düşüncelerimi ele geçiriyor ve uyku uzaklaşıyor benden. Bedenim ışıksız ağaçlar gibi, yosunlar ağlıyor eteklerimde. Sevgilim, keder tohumlarını sakla, gülüşünü esirgeme bizden. Zühre yıldızı gibi bir yanıp bir sönen gülüşünü. Ki sert rüzgarlar dökmeden önce yapraklarımızı, son bir sevinç düşsün payımıza. İşte safran bir sabah ve her şeyi eskiten sarı, hasat mevsimi kapıda ve rüzgarlar Tanrı'nın mektuplarını okumada ağaçlara. Fakat meyveler ve kalbim yazı özlüyor, ağzım ağzını, ılık, tatlı bir şarap gibi.